Abi çok seri bir sudoku videosu çekelim. Yatıp uyuyalım, yorgunuz bu hafta ya. Girdik aşırı seviyeye de %38 attı. Şu işareti açtım, şöyle kolay kolay çözelim. Bu 8'imizi direkt gördük zaten, ortaya kalanları not olarak aldık. Şurada büyük ihtimallerim var. Üstüyle altına gelmiyor o sıranın soldakilerden dolayı. Birden bakıyoruz klasik. Şurada iki ihtimalim varmış. Başka bir şey göremedim. Şurası 2 2. O sütuna gelemeyeceği için 2'nin oldu. 3'e baktım yok. 4'e baktım. Şurası 4'müş. Şurada 4 4 4 oluştu. Bir de şurada 4 4 4 oluştu. Şurası 4'müş. Burada bir 4 4 4. Burada bir 4 4 4 oluştu. 5'e baktım. Burası 5 5'miş. O zaman burası da 5 5. Şurası da 5 5. O zaman buraya 5 gelemez. 6'ya baktım. Bir şey göremedim. 7'ye baktım o zaman. 7'den bir şey göremedim mi? 7'den de bir şey göremedim. 8'e bir daha baktım. Şurası 8 8 oldu. Buraya 8 gelemez. 9'a baktım. Tam 9'a baktım. Bakış o bakış. 1'e geri döndük abi. Bir şeyleri göremedik. Şu bizim birbirini görmeyen 3 sayı muhabbetini yapalım. Tüm bir ihtimallerini yazıyorum. Bu birlerin birbirinin ne üstünde ne altında ne sağında ne solunda. Aa bak burası 1'miş. Aa, ulan şurayı yazmadık. Burayı da yazdık, tamam. Orası niye 1 olamıyor? Ha, iki tanımı da götüreni yapamıyorduk, doğru. Bak şimdi. Buraya 1 gelirse ne oluyor biliyor musun? Buraya 1 gelemeyeceği için burası 1 oluyor. Orası 1 olunca buralara 1 gelemediği için burası 1 oluyor. Buralara gelemiyor, burası 1 oluyor. Buralara gelemiyor, burası 1 oluyor. Buralara gelemiyor, burası 1 oluyor. Yani buraya 1 gelirse buraya da 1 gelmek zorunda. Bu taraftan götürdüğün zaman. Ama buraya 1 gelemiyor burası 1 olduğu için. O yüzden buraya 1 gelemez diyorsun ve buraya 1 kalıyor. Şimdi böyle bir start verdik. Şu ayarı ben bir geri açıyorum. Şuradan bir tur daha bakalım. Derken şurada bir 7 7'miz varmış. O gözüme çarptı. O zaman burası 7, burası 7, burası 7, burası 7. Şurası ve şurası da 7 oluyor. Şuradaki birlerim çıktı.
Başka çıkan bir şeyim var mı? Halihazırda yok galiba. Şurada bir 2 2 ihtimalim oldu. O zaman burası 2 2. Bir de şurada 2 2 oldu bunlar yüzünden. 3'e geçtim. Yok bir şeyim zaten 3'te. Burası 4 4 4'müş. Nereden anladık? Bak burada bu karenin 4'ü bunun içinde, bu karenin 4'ü burada yani. Buraya ve buraya 4 gelemediği için bu üstünün 4'ü bunlara kalıyor. 4'ü o yüzden yapıştırdık ona abi. 5'e baktık. 5 hala gülümsemiyor bize. 6'ya baktım. Şurası ve şurası 6'ymış ya. Bunlar dümdüz sudoku işte. Kaç video oldu artık. Bunlar buraları kapatıyor diye bu ikisine kalıyor 6. Burada ya da buraya 6 kalıyor. Şu iki ihtimalden dolayı buraya daha 6 gelemiyor. Kapattık buraları bu iki ihtimalle. Ya buraya ya buraya gelecek. Yani her türlü buraya gelemez. Böyle en temelleri anlattırmayın bana kardeşim. Yapın artık bu sporu ya. Bak şimdi bu 6 burayı kapatmış. Buraya veya buraya kaldı. O zaman burası 6. Neden ne buraya ne buralara 6 gelemez. Şunlar ve şunlar ve şu yüzünden. Anladın mı? Burada bir tane altım çıktı. Burada bir tane, burada bir tane altım çıktı. Burası 6 6 oldu. Burada 4 kaldı. Burada 4 kaldı. Burada 8 kaldı. Orada 8 kaldı. Kalsın birazcık. Açtım bir daha ayarımı. Bir daha bakıyorum şöyle. Şu 9'ların ihtimalini yazacağım şuraya. Şunu da yazacağım. Başka yazacağım. Şu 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 şu. Konuşmayı da unuttuk. Biz konuşmayı unutmuşken birkaç tane daha yer çıktı. Onları yazdık. Şurada 4 yine tek kaldı. Onu da yazdık. Şurada 6 tek kalmış. Onu da yazdık. Şuradaki 8 tek kalmış. Burası 8 8 olmuş. Şu 8'in ihtimallerini de yazalım. 3 mü yok bir de burada. Şuraya 3 koyunca 3 burada buraya burada buraya kalır. Üst ortada ne eksikmiş? 1, 2, 3, 4, 5 mi yok? 5'i buraya koydum. Burada buraya kaldı. Buraya kaldı. Buraya kaldı. Şurası 5 5 oldu. 4 şurada tek kalmış. Onu yazınca bu çıktı. Şurada 9 tek kalmış. 9'ları bitirdi bize. 2, 2. Şurası 5 olacak çünkü buraya 8 kalmış. Ne kaldı ne kaldı? Şuradaki 5'imiz çıkmış, onu yazdık.
2 2 şurada 2 var. 2'leri de bitirdi bize. 3 3 3 ya zaten bu sudoku bitti de. Zaten %38 ya. Biz arkasına bir tane daha ekleyelim. Zaten 10 gün video atmıyoruz. İzleyiciler 27'den 6'ya düşüyor. 6'ya 6 ne demek ya? Ulan YouTube var ya. Biz meşgul insanız ya. Dakika başı video nasıl çekelim YouTube'a ya? Ah neyse abi. Biz bir aileyiz dostlar. Biz bize yeteriz. Ah. Bu ne, hiçbir şey vermiyor. Bunun kazanma oranı kaçtan ona da bakmadım. Merak ettim şimdi. Tıps tıps tıps. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. 7, 7, 7, 7'den de hiçbir şey yok. 8. Şurası 8'miş. Şuraya 8, 8, 8 not olarak kaldı. Şurada bir 8, 8'im. Onun doğrultusunda şurada 8'lerim var. 9'a baktım. Burası direkt 9. Şurası 9. Şurası, şurası 9. Şurası, şurası 9 oldu. Birden geri sayacaktım da şurada bir 6 gördüm. Onu yapıştırdım. Bu altılar da böyle çıkardı kendini açığa. 1, 6, 8, 9. 2'ye geç abi. Geç 2'ye, bekleme yapma. Şurada 2 2, şurada 2 2 2 çıkmış. 1 2 bak. 2 kutuya 2 ihtimal. Bu ikisine 1 ve 2 dışında bir şey gelmeyeceği için bunlar şiplendi artık. Bunları boyayabiliyoruz mu lan biz? Yok, bu direkt rengi. Neyse, o kadar şova gerek yok zaten ya. Buraya kalanlar 3, 5, bir de 8 mi yok? Aynen. 8 ile 3 üst kutusuna gelemiyormuş. Oraya o zaman mecburi 5 kaldı zaten. Yapıştırdık. Yapıştırdık. Bu ara çok mu peltekliyorum ben ya? 7'ye bakıyoruz abi. Şurası 7 7. Bak neden orası 7 7? Neden buraya 7 gelmiyor? Buradaki muhabbet bak, iki kutuya 2 ihtimal. İki kutuya 2 ihtimal. Ben o yüzden o 1 2'yi buraya dahil edemem. Mi? Kaçı yazdım ben? 7'yi mi? Doğru, ben 7'yi yazdım. Bak bu 7 burayı kapatmış. Bu 7 burayı kapatmış. Normalde buralara geliyor 7. Ama bu iki kutuyu 6 ve 9'a kapattığımız için 7 sadece buraya kalıyor.
Dolayısıyla burası 1, 2, 7 oluyor artık. 3 kutuya 3 ihtimal kaldı. 8 buraya daha gelemez. 1, 2 ve 7'nin başka gidecek yeri yok çünkü bu karenin içinde. O yüzden buradan 8'i kaldırdık. 8 buraya da gelemiyordu. Bak bu sütunda 8 gelebilen tek yer şu an burası. Neden? Bu da burayı kapatmış, bu burayı kapatmış. Ben artık buranın 8 olduğunu şu ihtimalleri silmememe rağmen, sadece şu 3 kutuyu şu 3 ihtimalle kapatmama rağmen ki onu da şu 2 kutunun 2 ihtimaliyle kapattım. Buranın 8 olduğunu biliyorum dedikten sonra burası 8 çıkmasa video iptaldi. <laughs> Buradaki ihtimaller bir de buradaki 8'i götürüyor. 8 burada buraya kalıyor. Hadi 8'in son ihtimallerini de yazalım. Çok kalabalık ama kalsın orada. Evet, birimize geri döndük. Şu birleri de şuraya yazayım. Artık ufak ufak aradan çıkartmaya başlayalım. Şu ikileri de şuraya yazayım. Başka neye yazmam gerekecek? Göster bana bir şeyler. Şurada 3 var. Aa, şu 3'leri az şurada şuraya yazabiliyoruz mu? Aynen, bu 3'ler burada buraya geliyor. Neden? Ya abicim bak şimdi biz bu 3 kutuya 3 ihtimal, 2 kutuya 2 ihtimal yazdık. Bunların 5'ine şu an başka herhangi bir rakam gelemez zaten. Burada 3 3'üm var zaten. Buraya da o yüzden 3 gelemiyor. 3 burada buraya kalıyor. Bu ikisinden birine 3 kaldığı için buraya da 3 gelemeyince 3 buralara kalıyor burada. O mentalite yani. Şöyle bir 4'ü kestim. Şurada bir 4 varmış bak. Başka nerede ne varmış? Şu 4'ün de ihtimallerini yazalım şuraya. Bir de 5'i mi eksik oranın? Aa, 5 de burada buraya gelecek aynı muhabbetten. Bak o yukarı gelen tek sayı 4'müş. 4'ü yazdık o yüzden. Buradaki 4'ü de bize armağan etti. Allah razı olsun. 5'imize bir daha baktım. Bak 5 çıkmış mesela direkt. Hop hop 5'e dön hacı abi. 5 burada buraya geliyor artık, onu görebildik. Şurada 3 tek kaldı, onu da yazdık. 3 burada buraya ihtimal olarak kaldı. Bir ihtimal. Evet bak şimdi. Bak şimdi çok güzel. Dur ne yaptık ha? Dön 3'e. Bak şimdi bu 3 burayı kapatmış. Buraya 3 gelemiyor burada. Buraya veya buraya 3 geldiğini ben şu an biliyorum. Şimdi bak her sütunda bir rakamdan bir tane olacak. Şimdi bu kareye bakıyorum. Ortadaki sütunda 3 yok. Bu karenin de ortadaki sütununda 3 yok. O zaman buralar 3 olmak zorunda. Çünkü bu sütuna başka 3 gelecek yer yok. Buralara gelemiyor. Buradaki 3 de buraları kapatmış. Ben buraya 3, buraya 3 geleceğini görebiliyorum hemen. Başka neler görebiliyorum peki? Pek bir şey göremiyorum. Bakıyoruz.
5'e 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 6'ya 6'ya yapmadan önce şuradaki 5'leri yazdım. 3 kutuya 2 ihtimal şu an bak. Burayı kapattık ya mesela 3 kutuya 3 ihtimal diye. Şimdi burada 3 3 vardı. 5 de bu ikisini kapsıyordu. 3 ihtimal 3 kutuya gidecek olsa da 3 kutuya 2 ihtimali düşürdüm bak buradaki gibi. Mesela ben buraya bir tane daha rakam düşürebilsem 3 kutuya 3 ihtimalden bunları kapatacağım. O yüzden bunları yazıyorum. Hani ulan bazılarını yazıyor, bazılarını yazmıyor. Neye göre yapıyor falan fistan. Sorularınızın cevabı bu. Deneyim meselesi artık böyle bakınca baktıkça mantıklı gelecek. Ha şu yüzden yazdı, ha bu yüzden yazdı. Oturtacağız dostlar, hepsini oturtacağız. Bak şuradaki 7 burayı kapatmış, bu burayı kapatmış. Buraya 7'miz tek kalmış mesela. Bunu yazdık. Buradaki 4'ümüz çıktı. Şurada bir 7 7 ihtimalimiz oluştu ama zaten burada kalan tek rakam 7. O yüzden 7 burada da buraya kaldı. Burada da tek kalan yer burası. O yüzden bu da gitti. Burası böyle bir şekil aldı. Şimdi 8'lerin ihtimali bak. Şimdi alttaki 4 ile 7'yi yazınca 8 buralara kaldı sadece. O yüzden buraya 8 gelemez. 8 burada buraya kaldı. Buraya 3 kaldı. Burası 3 oldu. Burası 3 oldu. Olsun abi. Kaça baktık biz en son ya. Dön bir daha başa. Paso boşa döneceğiz abi. Paso başka türlü çözülmez. Dön anam dön. Öbür türlü çok çorba oluyor. 1 2 1 2 3 1 3. Oraya 1 2 de atmamız lazım. Bir de 4'leri yazmamız lazım artık. Bakalım nereden ne getirecek bize. Şu 3'ü yazsak. Şu 2'yi de yazsak. Bana orası başka bir şey daha veriyor mu? Vermiyor. 4'te 4'ü yok zaten be. Aynen. 4'lerin ihtimali de burada buraya, burada buraya kalmış. Burada buraya kalmış. Lan 4'ler gitmeyin. Ha, burada buraya kalmış. Burası böyle olmuş. Burası böyle olmuş. Burası böyle olmuş. 1 2 3 1 2 3, bir de 5'im var onun. Aynen ya. O biraz sıkıntı işte. Neyse. 1 2 1 2 8 5 1 2 5 8. Tamam, bizim 5'leri yazmamız şart ya.
5'in tüm ihtimallerini yazıyorum dostlar derken buradaki 5 zaten çıkmış. Bak bu burayı kapatıyor. Bu üçünden birine kalıyor. O yüzden buraya 5 gelemez daha. Buradaki 5'i yazdık. Bak şimdi üstteki sırada buralara 5 gelemediği için buraya kalıyor. Buraya 5, buraya 5 kaldı. Buradaki 8 tek kaldı. Buradaki 8'i yazdık. Ne kaldı lan elimizde? Şuradaki 1 kaldı. Lan ne oldu ona? 2, 3, 1, 2, 3, 4. Oğlum 3 de gelemiyor. 2 niye burada yazmıyor? Biz niye oraya 2'nin notunu yazmadık? Garip. Kendi kendimize tuzağa düşürdük vallahi. Gerek var mıydı kardeşim? Yoktu. Bence ama yapmışız işte, yapacak bir şey yok. İdarelik. İdare edeceğiz artık. Ki burada her yere geliyor, o yüzden hepsine yazdım. Oradan bir şey var mı? Yok. Şu birlerden ne eksiğimiz kaldı? Birleri de yazmadık. Bunları buraya attın. Bunları buraya attın. Şu üç şuraya attın. Bir oradan oraya uzamış. Aha bak şimdi. Buraya bir gelirse ne oluyor? Buraya bir gelmediği için buraya bir geliyor. Buraya bir geldiği için buraya bir gelemiyor. Dolayısıyla buraya bir gelmek zorunda kalıyor. Ben hem buraya hem buraya nasıl bir yazacağım? O yüzden buraya bir yazamam. Bunu nereden gördük? Bak şimdi şu sırada iki tane bir ihtimali var. Şu sırada da iki tane bir ihtimali var. İki tanesi aynı sütunda veya sırada olarak da bakabilirsin. Ya bunlar birbirine paralel olacak. Bak şimdi ya sütunda ya satırda. Paralel olacaklar. Bunlar şu an satıra göre paraleller. İki tanesi aynı sütunda, iki tanesi farklı sütunda. Bu ikisinin ortak gördüğü yerde bir olamaz şu an. Buradan biri kaldırıyorum ve iki kalıyor. Burada iki, burada iki, burada iki, burada iki, burada iki. Lan dur, elim çarptı sonuncuya. Vallahi elim çarptı. Heh, ikileri bitirdik. Şurada üçümüz kalmış. Şurada bir üç, şurada bir üç kalmış. Şu birleri yazalım hemen. Son kalan birleri. Birleri de bitirmişiz zaten. İkileri daha yazamıyoruz. Dörtler şöyle bitti. 5 şöyle bitti. 6 şöyle bitti. Ve sudoku bitti. Bitti. Başardık. Bak bak, video çekmiyorken yaptığımız muhabbete bak. Aşırı sudoku en iyi süre 3.26 oldu. Bereket versin abi. Rekor rekor. Neyse kapatıyoruz, hadi bay bay.